Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bozulan kulaklığımı inceleyeceğiz. Ee, arkadaşlar şöyle ucu koptu. Ee, normal bir kulaklığı göstereyim. Ucu şöyle normalde. Bunun böyle koptu. Ee, arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce e, demek istediğim bir şey var. Ben Elazığ'da köye gideceğim. O yüzden böyle bir ay, belki bir hafta, belki daha uzun. Değil, karışık işte. Zamanlar gelmiyor yani, video gelmeyebilir. Shortslar da gelmeyebilir. E, çünkü ben ama merak etmeyin, ben orada bir sürü şeyler yayınlayacağım. Leylekler var, kuzular var. Her şeyi yayınlayacağım oradaki size. Yolu da yayınlayacağım. Olmazsa yolda canlı yayın açarım. Tabii internet gerekiyor onun için, doğru. İnternet yok benim tablette. Ee, ben video çekerim. Bunları böyle shorts halinde ya da başka şekilde atarım size. Neyse, videomuza geçelim şimdi. Yani video gelmezse diye korkmayın. Başlayalım. Bence direkt ilk ucundan başlayalım. Şu kulaklığın kulağımıza taktığımız kısmından. Şurada şunlar var bildiğiniz gibi. Yani bunların bir yapısı yok. Bunlar plastik bildiğiniz gibi. Bunları çıkarıyoruz. Şöyle bir hoparlör geliyor. Bu arada malzemelerimizi tanıyayım. Bir şöyle bir şey, makas küçük. Bir cımbız şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir şey, bir sap. Bunu da bastırırsak diye bir şeyleri aldım. Arkadaşlar mesela şu anda şuraya şununla bastırdım. Böyle bastırayım. İyice bastırdım. Çıkardım onu. İçindeki siyah şey de delindi. Görebiliyorsunuz. Delindi biraz. Açıldı. Şöyle bir şey çıktı. Şimdi bunu böyle koparmak istemiyorum. Makasımızla bunu şöyle gördüğünüz gibi keselim. Bu arada bu bildiğiniz ip ha. Öyle kablo değil, ip. Makas keskin de değilmiş. Çok kesmedi de. Aa, çıkardık sonuçta. Çıkardık mı çıkardık. Şimdi şu cımbızı alıyoruz. Şu içi var ya. Ondan tutacağız. Çekeceğiz dışarı doğru. Deniyorum şu anda. Şöyle çekmeyi deniyorum. Kenarlardan. Ha, ucu çıktı arkadaşlar. Şöyle ucu. Ucu çıktı. Sonra öbür taraflarını da çıkarmaya çalışacağız şimdi. Çekiyoruz. Olmadı. Yani zor bir iş arkadaşlar bu arada. Önden itelim biz de. Şöyle önden itelim. Birazcık. Makasla önden itiyorum bu arada. Tamamdır. Bu kadar yeter. Biraz dışarı çıktı. Yine deniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunun içini çıkarayım bir geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, arkadaşlar içinden göstereyim kameraya. Şöyle netlesin biraz. Allah düştü. Netleyebilecek mi ki? Yok. Şöyle bir şey çıktı. Böyle arkası altında da böyle siyah yapışkanlı bir şey çıktı. Çıkmıyor elimden. Lan çık. Ha çıktı. Ee, öbür kulaklıkta da aynı şey olacak büyük ihtimalle. O yüzden ben direkt içine geçiyorum. Ee, göstermeden önce içinde şöyle bir şey var. İlk önce ucunu keseceğim. Şöyle gör, görüyorsunuzdur. Şöyle ucunu şuradan kesmeye çalışacağım. Şöyle tutup çekelim. Yok. Cımbız nerede? Heh. Tutup çekiyorum. Arkadaşlar ben daha sert güzel bir bıçak alıp geliyorum. Arkadaşlar <laughs> büyük diyeceksiniz ama şöyle bir bıçak aldım. Geri geldim. Ee, bu sefer bununla deneyeceğim. Bu arada içeri kedi girdi. Çıkmıyor arkadaşlar. Gelmiyor. Gel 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 gel. Oy oy. Arkadaşlar bu da benim kedim. Oy, lan düzgün dur. Gitmek istiyor. Hadi bay bay. O arkada dolansın. Arkadaşlar şöyle kesmeye deniyorum. Aa, kestim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi içinden yine kablo çıktı. Yani bunun çok bir mantığı yok arkadaşlar. Ben şimdi en merak ettiğim kısımlardan biri bu kabloların içine geliyorum. Ee, bu arada şey, şu kulaklığın şu kısmı da yani şöyle çıkmıyor da. Bomboş bir şey böyle içi. Böyle bir şey. Keselim bunu. Arkadaşlar bunun içi tüy değilmiş ha. Ka pardon, kablo değilmiş ha. Tüy bildiğin arkadaşlar, tüy gibi bir şey. Fark ediyor musunuz bilmiyorum benim kameramdan. Bu arada bunu kesmek de çok eğlenceliymiş. Biraz daha keselim. Ee, bakalım her tarafı aynıdır büyük ihtimalle de ben bakmak için yapıyorum. Şöyle açayım biraz. Kendi ellerimle. Arkadaşlar ellerimle açınca tabii ki de kaslı olduğum için çok kaslıyım. Şöyle uzununu çıkarabildim. İp ya bu bildiğin arkadaşlar. Hissi de Yüncali'den alınmış ip gibi. Kesiyoruz böyle.
Kesilmiyor bak, sağlam işte. Sağlam dediğim de şey işte, anladınız siz ya. Bu arada şöyle bir yer olur kulaklıklarda hep ya da bana özgü, bilmiyorum. Onu merak ediyorum. Bu arada bu ses açıp kapama butonu değil. Bunun daha üstünde bir buton. Ya da hoparlörü değil yani. Anla, anlayın siz. Ee, kesmeye çalışıyorum şu anda bunu. Bunu videoyu durdurup kırmam lazım. Çünkü çok merak ediyorum. İlk şunu keseyim. Tamam, bir, hadi kesil, hadi hadi. Haydi beni uğraştım, hadi hadi hadi. Dur. Duruma bak, kaç tane kablo var burada. Ha, kestim arkadaşlar. Kendisi şöyle küçük bir şey. Ortadan da tutayım şöyle. Ben bunu kırıp geliyorum. Arkadaşlar içini açtım ve çok şaşırdım. Şurası tüy, şurayı göstermeyeceğim. Ben şurayı göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi full demir ve kablo geçiyor içinden. Bunun ne olduğunu ben hiç anlamıyordum. Hala da anlamadım yani. Çok bir işe yaramadı. Geç. Diğer yarısı da burada. İkiye böldüm. Tam kıramadım. Elimde çekiç yok arkadaşlar. Çekiç yok arkadaşlar. Aynen. Şimdi merak ettiğim yerlerden biri yine şurada ben durdurma butonu ve hoparlörü inceleyeceğiz. Hoparlörü inceleyeceğiz. İlk önce şu küçük makasımla ayrıntılı işler yapıyorum. O yüzden şu kısmını şurada gev- gevşeteceğim şununla. Şu iki kısmını gevşeteyim bununla. Tamamdır. Gördüğünüz gibi. Şimdi kesiyorum. Arkadaşlar bu arada çok sinirim bozuk ya. Gerçekten bu arada hesap değiştireceğim ben e, yakın zamanda. Çünkü gerçekten iğrenç ve çok kötü bir hesabım var Brawl Stars'ta. Zaten kutu açılımında da iki kere büyük e, mega kutudan altı yazdı. İkisinde de aksesuar çıktı. Yani böyle bir şanssızlık olmaz be. Ve efsane ve gizemli oranlarım, destansı oranlarım çok yüksekti. Bir tık daha yüksek olsa neredeyse iki tane karakter çıkacak ama vermedi işte Supercell. Ne yapalım? Orada ben bunu da kırıp geleyim en iyisi. Bu arada butonunu da çıkaracağım ben bunun. Ee, merak eden biri varsa bu bölüm yok arkadaşlar. Çünkü birazcık mutfak bıçağını kırdım, görebiliyorsanız. Bak şurada ufacık, çok az. Şöyle gösterirsem daha net olur. Şöyle arkadaşlar bakın kırdım. Ama Allah'tan şöyle düzeniyor ve çektiğimde çok bir şey olmuyor. Mesela eline böyle tutarsan. Günlük hayatta şu için kullanıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yapıyoruz. Bunda da bir şey olmazsa olmaz zaten. Kaliteli mi almış bu arada arkadaşlar. Ee, son kısma geçtik.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar evi cin bastı. Basmadım ben. Kendi kendine Xbox kontrolcüsü yanıp sönmeye başladı. Lan dur ya, Allah Allah. Neyse kapandı. Allah Allah. Şimdi bunu kesiyoruz. Bunun demirini ben de kıracağım. İçinde ne varmış görelim. Ee, kamu spotu arkadaşlar, böyle şeyler yaparken annenizin makasını ya da mutfak makasınızı kullanmayın. Kendinizin makasınız varsa onu kullanın. Arkadaşlar bu arada ciddi anlamda demir. Ben bunu nasıl kırdım anlamadım. Şu anda bildiğin şöyle oymaya çalışıyorum bunu. Lan bu Xbox kontrolörü yine yandı arkadaşlar. Vallahi ben basmıyorum, gördünüz. Hatta bak kapattım şu anda onu. Hatta şaka yaptım, kapatmadım. Kapatayım. Kapattım. Bakın elim burada değil mi? İki elim de burada. Yanımda gerçekten hiçbir şey yok. Biraz sonra açılacak. Ödüm patladı arkadaşlar ya. Neyse bu demirini kesmeden önce normal şeyi keselim. Normal kabı da ilk önce gevşeteyim. Yine makas kırılmasın. Küçük küçük gevşetiyoruz. Elim yoruldu artık makasla bir şey yapmaktan ya. Yemin ederim iki gün makasla bir şey yapmayacağım. Ya hala üzülüyorum arkadaşlar. Saat kaç? Daha sabah çektim. Saat kaç oldu? Bunu zaten kutu açtığımda çıkmadığını üzülüyorum ya. Neyse arkadaşlar ben bunu kesip geleyim. Arkadaşlar kesemedim ama oldu o kadar işte. Ee, bu arada ben bununla oynuyorum iki saattir bununla. Arkadaşlar ee, bu videodan bu kadardı. Ee, burada her tarafından ter akıyor gördüğünüz gibi. Bu videoluk bu kadardı. Bununla oynuyorum. Bu videoluk bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız abone olursunuz, beni sevindirmiş olursunuz ve kanalımız büyümüş olur. Daha eğlenceli içerikler gelmiş olur. Bu arada bir yıl sonra bu kanala devam edersem artık videolar e, şeyden gelecek. Bilgisayardan gelecek. Çünkü e, öbür yaz bilgisayar alacağım. E, neyse sözü artık bitireyim. Arkadaşlar kısacası abone olup like atmayı unutmayın. E, görüşürüz. Bay bay.